Sadece
Sadece size vuruyormuş.
Yok o bence biraz önce ölüm vuruşunu yaptı gerçekten de yani.
Aa!
Yani abi hoş bulduk.
Abi uzun sürecek.
Ellerinden öpüyorum.
Aa! Hoş geldin.
Abi ne haber?
Biraz.
Merhabalar.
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 Her yerinden öpüyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Herkese. Ben bu anı beklemiştim.
Evet.
Uzun zamandır. Çok teşekkür ederim. Burada yakalayabildim.
Harikasın.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Her yerinden öptüğüm ve defalarca öpeceğim, hiç pişman olmadığım, baktığım zaman hep belimin üstünden düşündüğüm bir insan Rüştü Reçber.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın Ertem'ciğim.
Buraya böyle de konuk olunuyor mu?
<laughs>
Böyle kafaya bir şey takıyorsun abi, he? <laughs>